Beyler bayanlar, herkese tekrardan merhaba. Bu aralar zamanım biraz dar ve video yapmak bu için biraz zorlaştı. Biraz değil, bayağı zorlaştı. Neyse, beğenilerinize ihtiyacım var ve beğenilere abanırsanız motive edecektir ve bunu tüm boş zamanlarımda yapmaya çalışacağım sizin için. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Birazcık matematik çalışmaya ne dersiniz? Tabii ki kimse bunu geri çevirmez. Hadi biraz matematik çalışalım. Buradan nasıl tavşan yapılıyordu 62'den? Evet bayanlar, herkese tekrardan merhaba. Yeni bir sponsorumuz var. Milli Eğitim Bakanlığı bize sponsor olmadı tabii ki de. Tablet dağıttılar ve tablet açılımı yapacağım, değil mi? Mükemmel bir şey. İnanılmaz mükemmellikte doğaüstü bir olaya şahit olacaksınız. Tablet açılımı. Kutumuz bu. Fatih ve EBA Eğitim Bilişim Ağı ve Milli Eğitim Bakanlığı. Sırlar Odası. Açıyorum, açıyorum. Bir tablet. Bunları çok seviyorum. Cidden. Kesinlikle bunları çok seviyorum. Tableti boş verin. Bu daha güzel. Oo! Çok güzel patlıyor. Şöyle sıkalım bir de. Bu bir tablet. Evet, herkes bunu biliyor. Buna sonra değiniriz. Kutu içeriği daha önemli. Bu bir silikon kılıf. Silikon kılıf gayet iyi düşünülmüş. Hatta tabletin kamerası var. Kamerası için de şöyle yer açmışlar. Tabi bunda ders işleyeceğiz. Neden kamerası olsun?
Haters gonna hate, I laugh 'cause you fake. Lawyer mad 'cause I do something that you can't. Double
En az güzel, güzel bunu kırarsanız, yani bu alıp vurmak değil. Sistemini çökertirseniz tabii ki bir şeyler olabilir. Buradan bize sponsor olmayan MEB'e teşekkür ediyorum. Ama o kadar düşünceliler ki arkada bunu da koymuşlar ki masanıza güzelce koyun. Filminizi izleyin, dersinizi çalışın diye vermişler. Yalnız bu kalemleri de çok seviyorum. Ablamın Note 3'ü var. Ben de böyle bir şeyler çizerim, odur budur. Kendisi kalemi eline aldığı yok. Note 3'ü var. Nasıl bir Note 3, ne kadar işlevsel kullanıyor bilemiyorum. Ben parmakla böyle G3'te Snapchat'te hikayeyi bir şeyler çizerken canım çıkıyor. Kapatabiliyorsunuz. Tak. İsterseniz hatta o aparatı da çıkarıp sadece silikon kılıfla da dolaşabiliyorsunuz. Dizaynı falan hoş. Şöyle gösterelim.
Ve bu kadim dostum Mikey var. Mikey şu an tableti bizim için tutuyor. Teşekkürler Mikey. Teşekkürler dostum. Her zaman yanımdasın. Şimdi saat <laughs> 20.31. Hop, kilidi açalım. Şimdi normal bildiğiniz tablet ama arkadaşımın dediğine göre uygulama indiremiyormuşuz. EBA'dan kitaptır, odur budur. E-posta kullanabiliyoruz. İnternette dolaşabiliyoruz. Yani YouTube'a girebiliyoruz. Odur budur işleri. Normal bir tablet gibi ama Google Play yok. Google Play'in olmaması büyük eksiklik tabii ki. Burada ders yapacaksınız, Google Play'i unutun. Eğer istiyorsanız Google Play'li bir tablet, gidin satın alın. Bu beleş bir tablet. Okuyacaksınız için, okumanız için verilmiş bir tablet. En son böyle açayım dedim, birden karşılaştığım şey hayat bilgisi oldu. Garipsedim. Birinci sınıf matematik, hayat bilgisi, müzik, Türkçe. Aha, 4 ders mi var? Kebap, vallahi kebap. Sonra gelin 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 10. sınıf. Benim işim burada. Matematik. Matematiğe mesela basalım. Neymiş? Yalnız bunlar bildiğimiz ders kitapları değil. Böyle anlaşmalı kitaplar galiba. Kartezyen Yayınları, matematik konu anlatımı. Sevdim, sevdim. İşime yarayabilir yani. Neden yaramasın? Bunu indirebiliyorsunuz mesela burada. 10. sınıf matematik ders kitabı Andol Yayınları. Andol nedir? Buradan indir diyerekten indiriyoruz. İndir oğlum, indir. Tamam, kitaplığa girelim. Oku var burada. Okuya tıklayalım. Tamam. İstiklal Marşı. Gençliğe hitabe. Ulu Önder Atatürk. Yani normal ders kitapları yerine anlaşmalı kitap yayın evlerini vermişler. Bence hoş yani, konu anlatımlı matematik kitabı vermişler. Kartezyen Yayınları'nın. Ona gidip parayla alacağınıza buradan anlaşmalı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bu kalemle bir şeyler yapabilir miyiz burada bilmiyorum. Ekran alıntısı yapıp ondan sonra üstünde bir işlemler yapmak odur budur. Eğlenceli olur. Bu kalemi verdiyseniz güzel çizilebilecek bir şeyler de vermeniz lazım. Ben bir şeyleri çizmeyi severim. Bu kalemi koyduysanız benim için buraya da hani mesela ben ileride grafik tasarımcısı olmak istiyorum. Anda burada bana bir şey vermeniz lazım. Yani örnek olarak diyorum, grafik tasarımcısı belki olurum belki olmam. Bunu ben bile bilmiyorum. Hocalar sorduğunda ne olacaksın yavrum? Karar vermedim hocam.
Bu incelemede neler ya... Oh pardon, <laughs> gözüne geldi. Üzgünüm dostum. <laughs> Elimin ayarı yok bu aralar. Neyse sen tableti tuta dur. Çok güzel bir tablet açılımı oldu. Sen de tableti bırak gel şöyle. Oo, otur şöyle. Dertleşelim biraz. Ve ups. Çık çık bakalım neler. En son ne videosu yüklemişim. En son Katliam bölümü Star Wars. Evet, 10 yıldır beklediğim oyun sen. Dın dın dı dı du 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 bum bu du bu du hey bu bu du du bu du du du. Cumartesi, pazar, çarşamba 19.00'da yeni video. Ve bu da ben. Ve hepsi ben. Bu tablette sol alt, bilgisayarlarda sağ altta beğen butonlarını görüp tıklayıp destek vermeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok ve çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Wow. Hop, bu güzel bir kız görür.